Ey izzet ve azametini zâtına örtü kılan Allah'ım! Senden hiçbir şey gizlenmez. Lâkin Zât-ı Akdesini yetmiş bin perde ile gizliyorsun. İlahi marifetini ve muhabbetini kazanarak sana yaklaşabilmeyi bize ihsan eyle. Ey varlıkları elbiselerle süsleyen Settâr-ı zülcemal! Dünyamızı şeffaf atmosferiyle, hayvanları rengarenk postlarıyla, bitkileri çeşit çeşit kabuklarıyla, hücreleri de incecik zarlarıyla örtüyor, koruyor ve süslüyorsun. Bize de taze ciltler ve tertemiz elbiseler ihsan ediyorsun. Örtüler ve elbiseler sayısınca sana hamdolsun. Ey doğruluğu ve doğru olanları seven Allah'ım! Kur'an-ı Kerim'inde İdris aleyhisselamı da zikrettin. Onun hem sıddık hem de sabreden peygamberlerinden biri olduğunu buyurdun ve onu methettin. Ey İdris aleyhisselamı terzilerin piri yapan Rabbim! İnsanoğluna terzilik sanatı da öğrettin. İnsana ne bitkiler gibi bir kabuk, ne de hayvanlar gibi bir post verdin. Zira insanın diğer varlıklar üzerindeki kumandanlığını elbisesiyle göstermek istedin. Dünyada ve ahirette ihsanın olan elbiseler sayısınca sana hamdolsun. Ey örtü ve elbiselerle izzet ve şeref veren Allah'ım! Senden hem maddi hem de manevi tertemiz elbiseler istiyoruz. Orucumuzun ve ibadetlerimizin ruhumuzu ve bütün duygularımızı güzelleştiren en güzel elbiseler olmasını niyaz ediyoruz. Ey iffet ve takva sahiplerini seven Rabbim! Kur'an'ında elbiselerin en hayırlısının takva elbisesi olduğunu bildiriyorsun. Ramazan-ı Şerif'in bu mübarek günlerinde iffet, haya ve takva elbiselerinin en güzellerini giyebilmeyi bize nasip eyle. Ey Rabbim! Orucumuz hem nefsimizin tesettürü olsun, hem de ruhumuzun ve istidatlarımızın tüm güzelliklerini ortaya çıkarsın istiyoruz. Duamızı ve niyetlerimizi makbul eyle. Amin.